Herkese merhabalar, ben Semih. Carp and Camp kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Uzun süreden beri evet video yapmıyordum. Dedim artık kış geldi ve bir video yapayım dedim sizlere. Bu arada evet farkındayım, çok uzun süreden beri video koyamıyorum maalesef. Birkaç zaman böyle gidecek gibi gözüküyor. Abonelikten çıkmayan arkadaşlarıma ve abone olan arkadaşlarıma teker teker teşekkür ederim. Gördüm ki video koymamama rağmen halen ve halen her ay neredeyse yirmi kişi abone oluyor. Hepsine teker teker teşekkür ederim. E, bu videomda e, uzun süreden beri yapmadığım şey yapacağım. E, boilie yapacağız yine. Çok uzun süreden beri yapmıyorum bunu. Biliyorsunuz kış mevsimi geldi. Artık neredeyse sazan balığı Türkiye'de tutulmuyor. Bu arada kışın sazan balığı tutulur mu videomu sağ ve sol yukarı e, koyacağım. Mutlaka izleyin. Güzel bilgiler var. E, dediğim gibi kış için hazırlayacağımız boilimiz olacak. Bait boilimiz olacak. Bu yemeği ilk defa deneyeceğim. Bunun tarifini farklı bir yerden buldum. Normal şartlarda muzla yapılıyordu. Ben limonla yapacağım. Neden limonla yapacağım? Ee, kışın şu var. Aldığım yemlerde kış için sazan yemlerinde daha çok baharat aroması yüksek olan mandalinalı bir boilim vardı benim. Ve tatlı boiler daha fazla gidiyor. Böyle bir şey deneyeyim dedim. Dediğim gibi ilk defa deneyeceğim. İşe yarar veya yaramaz. Tabii ki ben gidersem e, balık avına hem deneyeceğim hem de videosunu çekeceğim. O zaman hem görmüş olacağız. Arzu ederseniz şimdi e, gerekli malzemelere geçelim. Bu malzemelerde her zaman genelde kullandığımız un, soya unu, e, mısır irmiği, keten tohumu, zencefil, limon aromatı, limon esansı, konsantre süt. Bu biraz daha diğer sütlere göre daha koyu oluyor. Genelde kahveler için kullanılıyor. Bir tane yumurta ve gıda boyamız. Normal şartlarda yumurta çok önemli boilide ama çok fazla sıvı gireceği için boileye ben bir tane kullanmayı deneyeceğim. Tabii ki bu duruma göre iki veya üç olabilir. Sizler de aynı şekilde duruma göre iki veya üç yumurta ekleyebilirsiniz. Çünkü yumurtanın bir belirli amacı da boilie kuruttuktan sonra çatlamaması. Çünkü bazı arkadaşlarım yazıyor bana, ben boilie yapıyorum ama kuruduğunda çatlıyor. Bunun nedeni yumurtanın az olması ve o boilie sıkı sıkı tutmaması ve kuruduğunda çatlaması. E, yumurta ne kadar çok olursa boilie o kadar hem suya dayanıklı oluyor hem de çatlamıyor. Şimdi arzu ederseniz yapılışa geçelim. Burada ölçülü ölçülü yapacağız bütün malzemeleri. Notumu buraya aldım ona göre. Dediğim gibi normalde bu muz aromalı. Limonu çıkarıp muz ekleyerek yapabilirsiniz. Sadece iki tane gerçek muz koyuyorsunuz ve muz esansı ekliyorsunuz. Diğer malzemelerin hepsi aynı. Dediğim gibi ben limon aroması ekledim. Limonlu yapacağım. Şimdi öncelikle normal şartlarda sizler bir su bardağı un koyabilirsiniz. Ben bir su bardağına yakın ekleyeceğim. Fazla geldi. Problem değil. Unumuzu ekliyoruz. bir bölü üç su bardağı mısır nişastası ekliyorum. bir bölü üç şöyle su bardağınızın en alt kısmı kadar, şu kadar bir şey yapıyor. Yine aynı şekilde bir bölü üç soya unu. Bunları bir güzelce karıştıralım. Bu arada unuttum. Videoda demiştim kışın daha çok tatlı ve baharatlı gidiyor diye. Şeker de ekleyeceğiz. Toz şeker. Kusura bakmayın, bunu söylemeyi unuttum sizlere. Yine aynı şekilde bir bölü üç su bardağı toz şeker ekliyoruz. bir yemek kaşığı zerdeçal. Aslında keten tohumunun öğütülmüş olması daha güzel. Bulamadığım için bu şekilde aldım. bir bölü dört su bardağı keten tohumu. Fakat öğütülmediği için ben biraz bir bölü üç koyacağım. bir yemek kaşığı limon aroması. Ve bu malzemelerimizi karıştırıyoruz. Güzel karıştıralım. Çünkü gerekli koyduğumuz malzemeler aynı yere toplanmasın. Aynı ölçüde yaptığımız boilere dağılmış olsun. Şimdi konsantre sütümüzü ekleyeceğiz. Bu bir bölü iki, yani şu kadar yeterli. Esanslarımızı ekleyeceğiz. Bu bir yemek kaşığı kadar olması gerekiyor. Çok güzel limon kokuyor. Sanırım iki veya üç tane koyarsam bundan bir yemek kaşığı yapacak gibi. üç tane koyacağım. Ve yumurtamız. Cıvık olursa un takviyesi veya soya unu takviyesi yapacağız. Biraz da tabii ki gıda boyamızı yeşil renk aldım. Hem tadına uygun olsun dedim. Yeşil ekşi gibi. Çok az eklemeniz yeterli. Biraz daha un ekleyebiliriz.
Biraz fazla karıştıracağız. Böyle hemen yoğurup almayalım. İyice aromalar iç içe geçsin. Böyle Antep fıstığı yeşili oldu. Güzel bir görüntü oldu. Biraz daha ekleyelim bunu. Şunu da söyleyeyim. İlle boilie yapacaksınız diye bir kaydı yok. Şu şekilde hamuru kullanabilirsiniz. Hiç problem değil. Streç filme sarın. Buzluğa atın. İstediğiniz zaman kullanın. Biraz cıvık gibi gözükebilir. Problem değil. Böyle olması daha iyi. Çünkü hamurumuzu işlem bittikten sonra çatlamasını istemiyoruz. Şimdi arkadaşlar hamurumuz hazır. Ee, yarım saat bu şekilde aromaların iç içe geçmesi için bekleteceğim. Biraz ortalığı toplayayım. Yarım saat sonra görüşürüz. Evet, yarım saat bekledik. Hem de biraz ortalığı topladım. Şimdi boilimizi yuvarlama işine geçelim. Çok güzel bir koku var. Limon aroması çok güzel kokuyor. Bana şimdilik bu kadar yeter. Kalan hamurumu poşet içine koyup dolaba koyacağım. Daha sonra hamurumdan tekrardan çıkarabildiğim kadar boilie çıkarıp poşet içine koyup havasını alıp buzdolabına koyacağım ve uzun süre beni idare edecek. Burada buhar yöntemiyle yapacağım. Yine aynı şekilde içinde su var. Bunu denedim. Bence haşlamaya göre daha iyi sonuç aldım suyun içine atıp haşlamaktan. Buraya boilie'lerimizi koyuyoruz. İsterseniz yan tarafı havluyla sarıp kapağı kapatıp e, bu şekilde yapabilir. Yine aynı şekilde kaynar suyun içine atıp da yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben bunu denedim. Diğer kaynatmaya göre daha iyi sonuç aldım. Biraz daha kaynasın su. Boilie yapımıza devam edeceğiz.
Boilie'lerimizi yerleştirdik. Üzeri de tam aynı şekilde pişsin diye kapatacağım. Bu şekilde üst tarafı da alt tarafı aynı pişmiş olacak. Dediğim gibi yanlarını havluyla sarıp kapağı da kapatabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken iki ile üç dakikayı geçirmemek. Ben üç dakika yapacağım. bir buçuk dakika sonra kapağı açıp yönlerini değiştireceğim. Alt taraf yapışmasın diye ve tekrardan kapatıp bir buçuk dakika bekleteceğim. Evet, boilie'ler hazır. Boilie'lerimiz hazır. Şimdi kurutma yapacağımız peçetemizin üzerine koyuyoruz. İlk başta hamurlar aldığınızda cıvık gibi gözükebilir. Sanki böyle eliniz yapışacakmış gibi. Bu şekilde alıp birkaç dakika bekletip koyarsanız hiç problem yok. Burada bir gün oda sıcaklığında kurutacağım. Kuruttuktan sonra boilimiz hazır olacak. E, bu arada sizin de e, tarifleriniz varsa bu şekilde yapılmasını istediğiniz ya da bildiğiniz tarifiniz varsa yorumlar kısmına yazın. Şunu yapar mısın? Bu şekilde bir tarifim var, dener misin diye yazarsanız ben elimden geldikçe onların e, videosunu yapmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, boilimizi hazırladık. Dediğim gibi bir gün boyunca e, oda sıcaklığında kurutacağım ve bir gün sonrasında kuruttuktan sonra suyun içine atıp dağılma süresini kontrol edeceğim. Bunu videoya ekleyebilirim duruma göre veya açıklama kısmına e, yazacağım durumu. Tarifi de aynı şekilde açıklama kısmına yazacağım. Oradan tarifi tam net olarak e, kontrol edebilirsiniz. E, uzun bir aradan sonra tekrardan video hazırladığım için mutluyum. Beni takip eden arkadaşlarım, dostlarım, takibi bırakmayan sevgili dostlarıma çok çok teşekkür ederim tekrardan. Burada videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize teker teker çok teşekkür ederim destekleriniz için. dört bin saat izlendik fakat abone sayımız halen az. Kanalıma da abone olursanız, Instagram sayfamı beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın, doğada kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın arkadaşlar.